Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Eşimle ikimizin de doğup büyüdüğü o küçük, samimi kasabada tanıştık. Aslında o, kasabanın biraz daha dışında, ulaşımı zor ve kırsalın en ücra köşesinde yer alan küçük bir köyde yaşıyordu. Her ne kadar farklı yerlerden gelsek de yollarımız bir şekilde kesişti, kalplerimiz birbirini buldu. Tanışmamız kısa sürede sevgiye, ardından da evliliğe dönüştü. Evlendikten sonra onun köyündeki evine taşındım. Fakat açık konuşmak gerekirse oradaki yaşam tarzına alışmak benim için oldukça zordu. Hem fiziksel şartlar hem de sosyal ortam bana oldukça yabancıydı. Ne kadar çabalasam da kendimi oraya ait hissedemedim. Bu durumu babama anlattım. Sağ olsun o da destek oldu ve sonunda onun yardımıyla tekrar ailemin yanına taşınabildik. İlk zamanlar ailemin evinde kaldık. Onların yanında yeniden nefes aldığımı hissettim. Bir süre sonra ise kendi düzenimizi kurma zamanı geldi. Kendi evimize taşındık ve yuvamızı adım adım birlikte inşa ettik. Zamanla hayatımıza iki güzel evlat dahil oldu. Hem ben hem de eşim çalışıyorduk. Bu süreçte en büyük desteğimiz annemdi. Torunlarına gözü gibi baktı, onları bizden farksız büyüttü. O olmasaydı ne biz bu kadar rahat çalışabilirdik ne de çocuklarımız bu kadar sevgiyle büyüyebilirdi. İlk dönemlerde eşimin ailesiyle aynı yerde yaşarken dışlandığım için eşim ailesini ziyarete gideceği zaman ben onunla gitmiyordum. O tek başına gidip ailesini görüyor, sonra geri dönüyordu. Zaten eşimin ailesi de ne beni ne de çocukları soruyordu. Neden gelmediler diye bir sorgulama bile olmuyordu. Yani açıkçası bizi hiç umursamıyorlardı. Bunu aslında daha en başta evlendiğimiz ilk zamanlarda fark etmiştim. Beni hiçbir zaman benimsemediler, gelin yerine koymadılar. Öyle farklı düşüncelere sahiplerdi ki sanki Türkiye sınırları içinde değil de bambaşka bir dünyada yaşıyor gibilerdi. Bu ülkenin insanı gibi davranmıyorlardı, tam anlamıyla kopuk, aşırı derece feodal ve yobaz bir yapıları vardı. Evliliğimizi asla kabul etmediler. Ben onların yaşam tarzından uzak bir kadın olduğum için beni küçümsüyorlardı. Mesela bir gün bulaşık yıkarken yardım etmek istemiştim. Evin hanımları "Sen becerebilir misin?" diye hem söylenip hem de küçümseyen bir ifadeyle bana gülmüşlerdi. Yani öyle insanlar ki yemek yapan kişi o yemeğin bulaşığını da yıkar gibi en basit düşünce yapısına bile sahip değillerdi. Bu sadece ev işleriyle sınırlı da değildi. Her konuda kasabada yaşayan biri olarak Beni sanki hiçbir şey bilmeyen, boş boş dolaşan biri gibi görüyorlardı. Adeta bizi geçersiz, sahte gibi hissediyorlardı. Onlardan bana geçen duygu tam olarak buydu. Tuhaf olan şu ki, bu insanlar için sadece köylü olanlar gerçek insandı. Onların gözünde şehirde yaşıyorsan zaten baştan geçersizsin. Oysa daha önce böyle bir düşünce yapısıyla hiç karşılaşmamıştım. Genelde tam tersi olurdu. Şehirli insanlar köylüleri küçümserdi. Ama bu köyde işler bambaşkaydı. Sonuç olarak onların gözünde ben ne bir insandım ne de bir kadındım. Bu sadece kadınlar için de geçerli değildi. Eşimin babası ve erkek kardeşleri kendi ailelerindeki kadınların namusuna fazlasıyla önem verirken benimkini zerre kadar umursamıyorlardı. Neyse, evliliğimizin onuncu senesine gelmiştik. Bir gün eşim, bu sene köyde biraz fazla kalabilirim. Babamgil ev yaptırıyor, onlara yardım ederim, dedi. Zaten eşim inşaat işinde çalışıyordu, bu işlerden anlıyordu. Tabii bunu duyunca içim biraz burkuldu. Dinlenmesi gereken tatil zamanını bile çalışarak geçirecekti. Tatil deyince insan biraz huzur, biraz birlikte zaman geçirme ister ya, o yüzden moralim bozuldu açıkçası. Eşim köye gitti. Ben de yıllık iznimi kullanmaya başlamıştım. Ara sıra telefonla konuşuyorduk. Ne zaman döneceğini soruyordum. O da istersen sen de çocukları al gel diyordu. Başta istemedim. Yok, ben gelmeyeyim dedim. Ama sonra kendi kendime düşündüm. Dedim ki neden olmasın, varsın onlar beni küçümsesin. İlk evlendiğimizde gitmiştim ya, hani işte o zamanlar beni ne gelin yerine koymuşlardı ne de insan yerine ama şimdi aradan tam on yıl geçmişti. Belki de artık fikirleri değişmiştir. Belki de evliliğimizi kabul etmişlerdir. Hem bu kez sadece ben değil, çocuklar da yanımda olacaktı. O düşüncelerle ben niye gitmeyeyim ki dedim. Kararımı verdim, çocuklarımı yanıma aldım ve köyün yolunu tuttum. Geldim gelmesine ama aynı tas, aynı hamam. Kimse beni takmıyor, yokmuşum gibi davranıyorlardı. Elimi neye atsam sen misafirsin, elleme diyorlardı. Eşim inşaatla ilgilenmekten beni fark etmiyor, çocuklarım ise kuzenleriyle hemen kaynaşmıştı. Ben ise yapayalnız kalmıştım. Köy güzeldi, ben de sık sık tek başıma dolaşıyor, kendi kendime vakit geçiriyordum. Yine bir gün köyün içindeki markete uğramıştım. Orada daha önce hiç görmediğim biriyle karşılaştım. Market sahibiyle ayaküstü sohbet ediyordu. Sohbetlerinden anladığım kadarıyla bu kişi buralı ama köyde yaşamayan ve izine gelmiş, meğerse eşimin kuzeniymiş. Adı Uğur. Gülüşünü gördüğüm an içimden ne kadar güzel gülüyor demiştim. Marketten çıkarken bana öyle bir baktı ki içim eridi.
Eve döndüğümde kendi kendime, umarım bir gün yine gelir diye düşündüm. Sonuçta eşimin kuzeniydi ama gelmedi. Günlerce pencere önünde oturdum, yolu gözledim. Kimseye soramıyor, nerede oturduğunu da bilmiyordum. Artık bir daha göremem diyordum. Zaten birkaç güne çocukları alıp dönmeye karar vermiştim. Gitmeden önce köyün o güzel manzarasının tadını çıkarmak istedim. Dolaşırken birden Uğur'u gördüm. Yoldan geçiyordu. Bu fırsatı kaçıramazdım. Sırf son bir kez daha görebilmek için yolumu değiştirip onun geçtiği yöne döndüm. Bu karşılaşma bir son değil, aslında bir başlangıç oldu. O gün tanıştık. Bütün günü birlikte kırlarda dolaşarak geçirdik. Bana kim olduğumu sorduğunda evli olduğumu, hatta eşinin kuzeni olduğumu söylemek içimden gelmedi. Burada bir ailenin yanında misafirim dedim. Çocukları alıp gitmeyi unuttum. Eşim ve çocuklar meşgulken ben Uğur'la günleri arkadaşça geçiriyordum. Ama zamanla Uğur'a delicesine aşık olmuş, ondan başka bir şey düşünemez hale gelmiştim. Uğur da benden hoşlanıyordu, bunu hissediyordum. Ama ikimiz de birbirimize açık davranmıyorduk. O açık açık çapkınlık yapan tiplerden değildi ama istediğini almasını bilen, sessiz sakin ama etkili bir adamdı. Hani derler ya, yere bakan yürek yakan, romantik, ağır adımlarla ilerleyen ama hedefinden sapmayan biriydi. Ne yapacaksa sessizce yapar ama mutlaka sonuca ulaşırdı. Bir gün artık köydeki gizli buluşmalardan sıkılmış olacak ki çarşıya gidelim dedi. Hemen kabul ettim. Zaten o ne isterse kabul edecek durumdaydım. Önce birlikte yemek yedik, sonra yorgunsan bir otele geçelim, biraz dinlen dedi. Amacının ne olduğu belliydi ama tarzı farklıydı. Açık açık konuşmaz, itiraz edersem yanlış anladın diyebileceği bir pay bırakırdı. Akıllıcaydı. Olabilir dedim. Otele gittiğimizde benim için aşk dolu, unutulmaz bir an yaşanmıştı. Onun içinse sıradandı. Bu otel buluşmaları devam etti. Köyde de tenha yerlerde görüşmeye başladık. Fakat benim evden çok çıkmam köydeki kadınların dikkatini çekti. Görümcem ve eltim beni takip etmiş. Zaten küçük bir yer, gerçekler çabuk ortaya çıktı. Hiç çekinmeden olanı biteni söylediler. Eğer bu olayı kendi ailelerinden biri yapsaydı saklarlardı. Ama konu ben olunca, çünkü zaten gözlerinde hiçbir değerim yoktu, beni hemen ortaya attılar. Uğur'un hiçbir şeyden haberi yokken eve çağrıldı. Geldiğinde ise kocam hemen karşısına alıp bunu nasıl yaparsın, o benim karım dedi. Uğur, vallahi ben bilmiyordum dedi. Ama onun kendi amca karısı yalan söylüyorsun, biliyordun diye karşılık verdi. Dışarıda ağız dalaşı yaşanıyordu. Uğur aslında kuzeninin karısı olduğumu biliyormuş. O da benim gibi bilmiyormuş gibi davranmıştı. Ben çocuklarımla birlikte odama kapanmış, her şeyi oradan duyuyordum. Çocuklarım ne olduğunu sordukça yüzüm kızarıyor, utançtan yerin dibine giriyordum.
Dışarıda biri, kim olduğunu bile bilmediğim bir ses, "Git içeri, öldür bu kadını" diye bağırdı. Uğur hemen oradan uzaklaştı. Eşimin babası ise, "Yahu ne öldürmesi, gönder gitsin çocuklarıyla beraber" dedi. Kadınlı erkekli herkes benim duymamı umursamadan konuşuyordu. Beni aşağılıyor, işe yaramaz, aşağılık bir kadın diyorlardı. Hepsi geri kafalı, cahil insanlardı. Ama ben yaptığım bu büyük hatayla onların tüm düşüncelerini haklı çıkarmıştım. Evet, onların dünyasından değildim ve maalesef düşündükleri gibi biri olup çıkmıştım. Aslında en çok da bu koyuyordu bana. Oysa on yıl boyunca bu köye hiç gelmeden, bu insanlardan uzak, mutlu bir evliliğim vardı. Ama şimdi her şey bitti. Hem de çok namussuzca.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.